Bugün önemli bir gün. Akkuyu Nükleer Güç Santrali nükleer tesis statüsüne kavuşuyor. Akkuyu sahasında ilk nükleer yakıtında teslimi kapsamında bir tören düzenlenecek. Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de canlı bağlantı ile katılacaklar. Şimdi kameralarımızı Mersin'e çevirelim. Murat Karataş karşımızda. Bugün bizi neler bekliyor Murat?
Evet, Türkiye'nin nükleer macerası açısından son derece önemli bir gün. Aslında Türkiye'nin e, nükleer enerjiyle tanışma macerası bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar uzanıyor. Ancak arada geçen e, zaman diliminde keşifler yapılmış olmasına rağmen, arazi keşifleri yapılmış olmasına rağmen, raporlar hazırlanmış olmasına rağmen işte bugün itibariyle e, Türkiye'nin nükleer enerji macerası da başlamış oluyor. Bugün itibariyle artık nükleer yakıt resmen e, hemen arkamızdaki bu Akkuyu nükleer santraline getirecek ve böylece burası artık bir e, nükleer enerji merkezi, nükleer tesis statüsünde kazanmış e, olacak. Türkiye'nin elektrik arzının yüzde onunu karşılaması bekleniyor. Projeye altı buçuk milyar dolar e, yerli katkı e, yine sağlanıyor. Aynı zamanda karbondioksit salınımının yıllık yüzde otuz, e, yıllık otuz beş milyon ton azalması yönünde bir beklenti var. Ee, yine bir başka dikkat çeken rakam, yıllık yedi milyar metreküp doğalgaz ithalatını da önlemiş olacak santral tam kapasiteyle faaliyete girdiğinde. Bu ara, bu arada santralde çalışabilmesi için e, çok sayıda Türk mühendis e, Rusya'ya eğitime gönderilmişti. Onların eğitimlerinin bir kısmının eğitimleri tamamlandı. üç yüz on yedi öğrenci eğitim için e, Rusya'ya gönderildi. Rusya'dan e, dönen iki yüz doksan bir yüksek nükleer mühendisi Akkuyu'da artık şu an gördüğünüz bu tesiste çalışmaya başladı. yirmi altısının eğitimi ise hali hazırda devam ediyor. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı da e, Milli Eğitim Bakanlığı da yaklaşık beş yüz öğrencinin yurt dışında eğitim görmesi için e, onlara burs verdi. beş yüz öğrenci seçilmiş durumda. E, İnşaattaki son duruma gelecek olursak dört ünitenin tamamında nükleer düzenleme e, kurumundan alınan inşaat lisansı ile çalışmalar e, yoğun bir şekilde sürüyor. Dünyada sadece beş adet bulunan dünyanın en büyük vinçleri e, bu noktada Akkuyu'da çalışmalarını sür-, e, sürdürüyorlar. Dünyanın en büyük e, nükleer güç santrali şantiyesi şu an Türkiye'de, e, Mersin Akkuyu'da çalışmalarını sürdürüyor. Şantiye sahasında en yoğun dönemde e, otuz bin kişinin aynı anda çalıştığı, arı gibi çalıştığı yine e, elimize ulaşan rakamlar arasında. Bu arada çalışanların yüzde sekseninin Türk olduğunu da e, hatırlatmış olalım, altını çizmiş olalım. Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesinde e, başta nükleer enerji, inşaat, elektrik, elektronik olmak üzere altı yüzü aşkın Türk mühendis görev yapıyor. Tören saat on üç otuzda başlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da canlı e, video bağlantısıyla törene katılması bekleniyor. Yine aynı şekilde Rusya Federasyonu Başkanı Putin'in de e, canlı bağlantıyla e, törene katılması bekleniyor. on üç otuzda başlayacak tören, notları aktarmayı sürdüreceğiz.